Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Eğlen ve Öğren oyununu oynayacağız.
Sizlerle beraber Eğlen Öğren oyunu oynayacağız. E şöyle içini gösterelim ben.
Evet.
Şöyle. E, tam kırk sekiz sayfa. Önlü ve arkalı gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, şöyle.
Şöyle.
Ve içinde tam iki yüz elli beş soru, iki yüz ve pardon arkadaşlar, iki yüz yirmi beş aynen iki yüz yirmi beş soru, iki yüz yirmi beş cevap var arkadaşlar.
Hayır, iki yüz yirmi beş cevap. Evet arkadaşlar. Şimdi taş kağıt makas yapalım. E, bir olan e, ilk sorar.
İlk önce kimin soracağına karar vereceğiz.
Ama bir olsun.
Evet, tamam.
Evet. Taş. Bir dakika, başlayalım mı?
Kağıt, taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. <laughs> Aynen.
Taş, kağıt, makas.
Makas. Bir sıfır.
Evet arkadaşlar.
Tamam, o zaman e, ben kazandığımdan dolayı ilk öncelikle ben ona soracağım.
Evet.
Başlıyorum o zaman. Evet. Arkadaşlar ben size göstereceğim cevabını. Bir dakika.
Ama ben görüyorum.
Ama sen bakmayacaksın.
Peki ben gideyim o zaman.
O zaman arkadan soralım. Evet arkadaşlar. Burayı soracağız. Şöyle. Size göstereyim. Burası soru. Hüsna. Bakma yine, bakma ama. Burası soru arkadaşlar. Ters görebiliyorsunuz siz. Burada da cevabı var. Kandilli bir nokta yedi yüz yirmi iki kişi arkadaşlar. Unutmayın. Evet, soruyorum. Ee, iki yüz on sekiz yılı nüfus verilerine göre Üsküdar'ın nüfusu en az mahallesi hangisidir? A. Yavuzsur, B. Bulgurlu, C. Küplüce, D. Kandilli. İstersen gel buraya.
D Kandil.
Evet, gel. Evet, doğru bildim ve bu yüzden o sıra ona geçti.
Evet. E, acaba hangisini sorsam? Şimdi sen git bakalım. E, acaba hangisini sorsam? Bulalım. Hmm, evet bulalım arkadaşlar. En son soruyu soracağım. Bakın şöyle beşinci soru. Ama bakın bilgi yarışması da şöyle. Evet, cevapları söyleyeyim mi? Cevap. Sakın unutmayın. Evet. Osmanlı döneminde Üsküdar'a su sağlamak amacıyla kurulan kaynak su, sularıyla ünlü mahalle hangisidir?
Hı hı. Hmm. Şıkları söyle, şıkları var mı?
Şık yok.
Hmm. İcadiye mi?
Evet, doğru bildim.
Evet. Evet arkadaşlar ve bizim bugünkü videomuz sona eriyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Buradan görüşmek üzere.
Ama aynen.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sağlıkla kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Evde kalın.